Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Makim hissesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Makim'de şöyle bir şey söyleyeyim. yirmi üç liradan gelen al sinyaliyle beraber şu an yirmi beş doksan seviyesinden seyrediyor. Şimdi Makim'e baktığım zaman ben bu hissenin ilk etapta otuz sekiz bandını kırması lazım ki tekrar yükseliş trendinin içine girsin. Yükseliş trendinin içine girdikten sonra doksan bir liralara hedefleyebilir. Tahtacı biliyorsunuz yükselen bir trend yapısını bozmuş. Ama şu an için pozitif duruyor. Sat sinyali gelmediği sürece devam edilebilir. Bu rakamlara kadar, bu rakamlarda mutlaka verin. Düzeltme yiyebilirsiniz. Günlükte baktığımız zaman bakın en alt destek, şuradaki destek bandı on numara çalışmış ve şu an ilk hedefine doğru devam ediyor. yirmi yedi bandı kırılırsa yirmi dokuz, her yüzde onda bir bant var. Ana hedefe doğru gidebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Makim bu şekilde. Yine ilerleyen zamanlarda yine bakarız. Teşekkür ederim. Açıklama kısmına da Telegram kanalımı bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da takip ederseniz sizin için daha iyi olur. Yine tavsiye verdiğim bazı hisseler var. <laughs> Yatırım tavsiyesi değil ama güzel gördüm. Yani güzel karlar da elde edebilirsiniz. İyi günler.